Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle golem spawner nasıl alınacağını göstereceğim. Ee, bir kod lazım. Şunu şuraya şuraya bir tane koyuyoruz. Command block almamız lazım. Command block alımını da göstereyim. Give Simi Games Command diyorsun. Minecraft Minecraft Command block yazıp önünüze command block geliyor. Onu açıyorsunuz. Açıklamada vereceğim kodu yazıyorsunuz. Tamama basıyorsunuz. Sonra düğme koyuyorsunuz. Shift basarak tabii ki de. Enter bastığınızda işte size golem. Golem spawner. Golem spawner yani. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bay bay.